Yönetebileceklerini anlatmaya çalışıyorum.
Annelerimiz çok önemli bir ekonomik yere sahip. Yani Türkiye'nin gelişiminde hem entelektüel hem de bununla ilgili ben kitabınıza baktım.
Evet.
Aslında kitabınızdan bazı alıntılara da özellikle dikkat ettim. Siz anneleri sınıflandırmışsınız aslında.
Evet.
Yani biz mesela estetik sektöründe buna çok dikkat etmemişiz. Bazı eksiklerimizi de görmüş olduk.
Büyük hata hocam. Asıl sizin hedef kitleniz orası.
Onu biraz, evet, onu da konuşmamız gerekiyor. Sınıflandırmayla siz oradaki aslında yönlendirmeyi daha nokta atışlarına yönlendirmişsiniz. O dikkatimi çekti. Nasıl sınıflandırdınız?
Şöyle yaptım.
Anneleri, evet.
Türkiye'de biz iletişim ve pazarlama alanında sizin de dediğiniz gibi bugüne kadar hep dedik ki hedef kitle annedir. Değil mi? İşte sosyoekonomik grubu budur, bu kadar yaştadır. Ama artık big data değil mikro data konuşmamız gerekiyor. Kişiselleştirilmiş reklamın öne çıkmasıyla birlikte ben anneliği de tanımlamaya çalıştım ve Türkiye'nin 10 ilini gezdim. 10 ilinde 900 anneyle birebir görüşme yaptım ve sonucunda da 4 anne profil çıkardım. Bir tanesi işte sizin benim gibi bekar anneler, %70'i ev kadın anneler, %24'ü çalışan anneler ve de bir grup var ki çocuğu için işi bırakan anneler.
Çok var Türkiye'de galiba, değil mi?
Evet, %10 oranında böyle bir şey var, anne grubu var ki aslında şöyle düşünmek lazım.
Yani
Türkiye'de çalışan kadın oranı %24 iken, çok azken bunun içerisinden de bir bölümünü siz çocuğu nedeniyle, işte ekonomik kaygılar ya da bakıcı bulamama nedeniyle eve bağlıyorsunuz.
çok ciddi bu. Siz bunu doğum izni bunun içinde değil ama galiba, değil mi?
Hayır, hayır.
Tamam.
Ebeveynleri şehir dışında oluyor. Kazandığı rakam sadece bakıcıya gittiği için eve dönmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla aslında siz Türkiye'nin entelektüel sermayesini eve kapatıyorsunuz.